Ekim ayının havalarının nasıl değişeceğiyle ilgili güncel hava durumu tahminini paylaşacağım. Türkiye'nin farklı bölgelerinde neler yaşanacak, hangi şehirlerde yağış bekleniyor, hava sıcaklıkları nasıl olacak hepsini bu videoda ele alacağım. Ekim ayında havaların çok farklı olacağına dair bazı ipuçları var. Türkiye'de havalar nasıl olacak? Gelin birlikte bakalım arkadaşlar. Ondan öncesinde ise arkadaşlar videomu izliyorsunuz, kanalıma abone olmuyorsunuz, videomu beğenmiyorsunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Siz de kanalıma abone olup videomu da mutlaka beğenerek merak ettiklerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hem bana destek olun hem de videoların devamını gelmesini sağlayın arkadaşlar. Önce Eylül ayını bir değerlendirelim. Sonra da Ekim'de bizi neler bekliyor? Mutlaka videonun sonuna kadar dinlemenizde fayda var. Çok önemli bilgiler vereceğim size. Orta Karadeniz ve Batı'da devasa yağışlar oluşmuştu ve Karadeniz üzerinde çok fazla etkisini göstermişti. Orta ve Batı Karadeniz fazlasıyla etkilendi bu durumdan. Aralıksız yağışlar olmuştu arkadaşlar. Zonguldak'ta da geçenlerde su baskınları olmuştu. Bilenleriniz bilir. Eylül çok felaket geçerken Ekim daha felaket geçecek diyebiliriz. Fırtına hızı tahminen 30 km altında çıkmıştı. Fakat ona rağmen bile çok ciddi bir rüzgar hızı vardı. Gene çok çok şiddetli gelmişti rüzgar. Fakat buradan diyoruz ki iyi ki de altında oldu. Yoksa çok büyük doğa felaketi bizi bekliyordu. Kış mevsimini beklerken sonbahara giriş yaptı. Havalar bir sıcak bir soğuk devam ediyor. Havalar asla düzenli değil arkadaşlar. Deniz suyu sıcaklığı hala yaz mevsimindeki sıcaklıklara yakın. Bakalım ilerleyen günlerde deniz suyu sıcaklıkları nasıl olacak? Bunun için de takipte kalmayı unutmayın. Normalin de üstünde deniz suyu sıcaklığı mevcut. Şu an 6 derece kadar fazla. Eylül ayı ülkemizde neredeyse tamamı yağışlı geçti ve gitti. Sıcaklıklar normallerin biraz üstündeydi. Ekim ayı için ise sıcaklıklar geri yükselerek yaz mevsimini tekrar yaşayacağız arkadaşlar. Sıcaklıklar 25-30 derece üstlerinde olacak. Ekim'in 16'larına kadar sürecek bu durum. Fakat bu demek değil ki yağmur olmayacak. Tabii ki olacak. Fakat Eylül'den daha sıcak ve kurak geçecek. Dikkatli olmanızda fayda var. Güncel hava durumu bu şekildeydi arkadaşlar. Güncel hava olaylarından haberdar olmak için kanalıma abone olarak videomu da mutlaka beğenerek merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirterek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.